Yerli ve Milli Projeler kanalından herkese merhaba. Yeni keşif sahası kapılarını açtı. Gabar'daki petrol keşfi gündemdeyken Türkiye Petrolleri Şırnak'taki çalışma sahasının kapılarını açtı. Keşfedilen petrol sembolik olarak büyük bir coşkuyla yakıldı. Vanalar açıldı. Türkiye'nin bu zamana kadar bulunan en kaliteli petrolü Gabar'da akmaya başladı. Bir zamanlar çukurların kazıldığı, pusuların kurulduğu, teröristlerin gezdiği Şırnak artık petrol şehri oldu. Türkiye Şehit Esma Çevik petrol sahasında yüz elli milyon varillik petrol keşfedildikten sonra Gabar'da bir zirvede daha çalışma yürütüldü. Bir yıla yakın çalışmalar sonucunda yerin iki bin altı yüz elli metre altından petrol çıktı. Açılan kuyuya şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın adı verildi. Gabar'dan gelen verilere göre bir milyar varillik rezerve ulaşıldı. Planlamalara göre rezervin yirmi beş yıl ticari ömrü bulunuyor ve ekonomik değeri seksen milyar dolara yaklaşıyor. Şu anda günlük bin iki yüz varil petrol üretimi yapılsa da yapılacak yatırımla yüz bin varil üretim yapılacak ve yıllık üç milyar dolar kazanç elde edilecek. Türkiye'nin petrol rezervlerini artıran Gabar petrolü için Şırnak'a petrol rafinerisi kurulacak. Kuyulardan çıkarılan petrol işlenmek için halen Batman ve Hatay dört yola gidiyor. Kurulacak yeni rafineriyle hem zamandan hem de maliyetten tasarruf edilecek. Keşfin kahramanları güvenlik güçleridir. Ardı ardına gelen iki keşifte güvenlik güçlerinin başarılı operasyonları sayesinde oldu. Milyarlarca dolar değerindeki petrol terörden temizlenen dağlarda bulundu. Cumhuriyet tarihinin en büyük petrol keşifleri Şırnak'ın terörden temizlenmesiyle yapıldı. Şırnak'ta iki bin on sekizde yüz on dört, iki bin on dokuzda elli dokuz, iki bin yirmide kırk, iki bin yirmi birde elli dört, iki bin yirmi ikide yirmi beş, iki bin yirmi üç yılındaysa on iki terörist etkisiz hale getirildi. iki bin on sekizden bugüne Şırnak'ta üç yüz dört terörist etkisizleştirildi. Bir zamanlar teröristlerin gezdiği topraklar güvenlik güçlerinin etkili çalışmasıyla adeta petrol mühendislerinin evi oldu. Petrol ve seçim tartışmaları ve Gabar petrolü ile seçim arasında bağ kuran eleştiriler. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melihan Bilgin o eleştirilere petrol kuyusunun yanı başından cevap verdi. iki bin on sekizden bu yana çalışmaların sonucu bu. Başka çalışmalarımız da var. Bugüne denk gelmesi bizim seçimle, takvimle planlamamız söz konusu değil. Bugüne denk geldi diye vatandaşımızla bu müjdeyi paylaşmayalım mı? Dedi.
Peki bölgede çalışmalar nasıl ilerleyecek? Geçici boru hattı kuruldu. Birkaç yıl içerisinde Gabar petrolü inşa edilecek büyük bir boru hattıyla taşınacak. Ancak o güne kadar görev petrol tankerlerinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki Mayıs'ta Konya mitinginde yaptığı açıklamada Şırnak'ta bulunan Gabar Dağı bölgesinde günlük yüz bin varillik üretim kapasitesine sahip yeni bir petrol rezervi keşfedildiğini duyurdu. Erdoğan beş Mayıs'ta da Van mitinginde bundan sonra Gabar terörle anılmayacak. Bundan sonra Gabar o bölgede ayrı bir petrol zenginliğiyle anılacak dedi. Türkiye'nin artık enerjide dışa bağımlı olmayacağını, enerji ihraç eder hale geleceğini söyleyen Erdoğan, rezervin Türkiye'nin günlük petrol tüketiminin onda birini tek başına karşılayacağını ve ilk kuyudan alınan petrolün şimdiden işlenmek üzere rafinerilere sevk edildiğini söyledi. Erdoğan daha önce petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan, terör nedeniyle terk edilmek zorunda kalınan bölgelerden şimdi petrol üretmeye başladık. Dünyada karada yapılan en büyük on keşiften birini geçen sene Türkiye olarak biz gerçekleştirdik. Ülkemizin beş altı yıl önceki günlük üretimini iki katına çıkararak günlük seksen bin varile ulaştırdık dedi. Şehit Aybüke Yalçın ismi verilen sahada Türkiye'nin tamamında üretilenden daha fazla petrol sağlanacağını ve toplam günlük üretimin yüz seksen bin varile yükseleceğini söyleyen Erdoğan, iki bin altı metre derinlikte bulduğumuz petrolü bölgede açacağımız yüz kuyuyla günde yüz bin varillik üretim kapasitesiyle çıkartabileceğiz. Ülkemizin enerji bakımsızlığı yolunda yeni bir adım atıyoruz dedi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'ndan üç Mayıs'ta yapılan yazılı açıklamada Cudi, Gabar'daki keşif yaklaşık bir milyar varil yerinde petrol içermektedir. Önümüzdeki dönemde ard arda tespit kuyuları kazarak ve kuyu testleri icra ederek iki bin yirmi üçün sonuna kadar saha geliştirme planını sonlandırmayı hedeflemekteyiz denildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Türkiye'nin enerjisinin yüzde yetmişini ithal ettiğini, sadece geçtiğimiz yıl başta petrol ve doğalgaz olmak üzere enerji ithalatı için yaklaşık doksan beş milyar dolarlık bir fatura ödediğini söyledi. Dünyada gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelere dair veri ve analiz sağlayan S E I C verilerine göre iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin günlük petrol tüketimi dokuz yüz otuz dokuz bin varildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez'in Aralık ayında Twitter üzerinden yaptığı paylaşıma göre iki bin yirmi iki yılının son gününde Türkiye'nin günlük petrol üretimi ise altmış altı bin altı yüz otuz dokuz varildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise yaptığı açıklamada günlük üretimin günlük seksen bin varile ulaştığını öne sürdü.
Her ihtimalde Türkiye'de tüketilen petrolün en fazla yüzde sekizi Türkiye'de üretiliyor. Erdoğan'ın açıklamasına göre günlük toplamda yüz seksen bin varile ulaşılacak. Bu durumda bu oran yaklaşık yüzde on dokuza yükselecek. Türkiye'de kullanılan petrolün geri kalanı ithal ediliyor. İthalatta en büyük paylar sırasıyla Irak, Rusya ve Kazakistan'a ait. Gabar Dağı keşifleri. Şehit Aybüke Yalçın sahası Şırnak iline bağlı Gabar Dağı'nda yer alıyor. yüz kuyudan günlük yüz bin varillik üretimin hedeflendiği sahadaki çalışmalar Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yürütülüyor. Gabar Dağı'nda Aralık iki bin yirmi ikide yüz elli milyon varillik net petrol rezervine sahip Şehit Esma Çevik isimli bir başka sahanın keşfedildiği ve günde on bin varillik petrol üretiminin iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar yirmi beş bin varile yükseleceği bildirilmişti. üç Mayıs tarihli açıklamasında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bu sahanın yedi kilometre kuzeydoğusunda ve Cizre'nin yirmi kilometre kuzeybatısında yer alan Şehit Aybüke Yalçın sahasının ise yaklaşık bir milyar varil yerinde petrol içerdiğini duyurdu. Sahada iki bin yedi yüz yetmiş metre derinlikteki sondaj çalışmalarının tamamlandığını belirten Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, bunun Türkiye'de kara alanlarında şimdiye kadar yapılan en büyük keşif olduğunu ve iki bin yirmi üçün ikinci yarısında sahadaki petrolü taşıyacak boru hattının kurulacağını söyledi. yüz kuyudan yüz bin varil üretim hedefine ulaşmak mümkün mü? Şehit Aybüke Yalçın sahasında kazılacak yüz kuyudan günlük yüz bin varil petrol üretim sözü verildi. on dört Mayıs seçimleri öncesi her gün ülkede çeşitli mitinglere katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Konya'da yaptığı açıklamada Şehit Aybüke Yalçın sahasının keşfiyle Türkiye'de enerji bağımsızlığı yolunda yeni bir adım atıldığını söyledi. Peyzaj Mimarları Odası Başkanı Hıdıroğlu, Türkiye'de petrol arama faaliyetlerinin hızlandığını ve ilk değerlendirmelerden sonra Doğu Anadolu'yla Güneydoğu Anadolu bölgesindeki çalışmaların Türkiye'yi enerji bağımsızlığı anlamında gelecek yıllarda oyun değiştirici veya oyun kurucu noktasına getirebileceğini düşünüyor. Türkiye'nin enerji bağımsızlığı yolunda büyük bir adım attığını söyleyen Hıdıroğlu, iki bin yirmi üç yılı için iki yüzün üzerinde kuyu planı var. Bu her ay yaklaşık olarak on sekiz yirmi kuyu demek. Bence son yılların en yoğun sondaj çalışması yürütülüyor Türkiye'de diyor. Peki siz Türkiye'nin nükleer santral çalışmalarından memnun musunuz? Kanal İstanbul'da seçim öncesi kazılar başlamalı mı? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Daha fazla içeriklerimize ilksiz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.
I'm overheated, can hardly sleep at night.